Günaydın.
Günaydın kuşum, gel yumurtanı koydum.
Yemeyeceğim ben anne. Dışarıda yapacağım arkadaşımla kahvaltıyı.
Ah, Alara'nın poğaçaları.
Vay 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 vay. Ev sabah sabah mis gibi kokuyor. Hayırdır?
Ay hiç sulanma. Bunlar sana değil.
Kime?
Ya işte öyle arkadaşlarla kahvaltı edeceğiz.
Kimmiş bu arkadaşlar?
İşte asla doğru cevap alamayacağın soru Cahit'ciğim.
Dur, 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 dur. Dur. Alo. Alara ben çok hastayım ya. Evden çıkamadım. Çok özür dilerim.
Ya ben sana kıyamam ya. Tamam. Tamam sen dinlen, bol su iç.
Tamam.
Ne oldu?
Al poğaçalar.
Nesi var bu kızın?
Hayatım bitmiyor ki onun derdi bugünlerde.
E git çık öğren.
Tamam. Nereden geliyorsun sen?
Anne konuşmak istemiyorum. Çıkar mısın?
Ne bu halin?
Anne çıkar mısın? Konuşmak istemiyorum. Ya ne var Ateş? 40 kere arıyorsun açmıyorum. Ne istiyorsun daha?
Alara seninle konuşmamız lazım. Bak anlatamadığım şeyler var.
İndin mi o motordan?
Ne alaka ya indim?
İyi bir daha bin. Bir daha bin cehennemin dibine kadar git o zaman.
Üf, Alara evine geliyorum.
Sakın gelme.
Bak saçmalıyorsun.
Hayır. Gel.
Alara Hanım arkadaşınız geldi.
Aa kim?
Ateş Bey.
Ne? Manyak mı o ya? Annemler gördü mü?
Yok, görmediler.
Tamam koş, kimse görmeden yan bahçeye al. Ne yapıyorsun sen ya? Deli misin?
Buluş benimle dedim değil mi sana?
Binmişsin bir kızın arkasına. Bana da yalanlar atıyorsun hastayım diye. Daha neyi konuşacağız?
Kızım, ben mecburdum öyle söylemeye.
Hiçbir şeye mecbur değilsin. Biz seninle neyiz ki? Bana yalan söylemeye de mecbur değilsin. Benimle buluşmaya da mecbur değilsin.
Alara, tamam.
Sen beni niye öptün? Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Sabah başka kızla, akşam başka kızla.
Ya yok kızımız yok.
Kimin kulağının dibinden fısır fısır yalanlar atıyordun o zaman bana?
Bak sana anlatamayacağım şeyler var tamam mı benim? Gerçekten. Bir bekle, bir güven.
Ben sana güvendim. Sabah beni elimde sepetle Clara'ya çevirdin orada.
Ya bırak şimdi Clara'yı. Tamam Pollyanna ol hadi. İyi tarafından bak. Ben geldim burada poğaçamı yemeye sana.
Köşede pastane var, git orada. Hadi canım. Benim sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Git buradan.
Ben bilirim senin gönlünü almayı.
O bana yalan söylemeden önceydi.
Ceyda. Evren denen sahtekarın oğlunun burada ne işi var?
Ne bileyim, Alara'nın arkadaşı işte.
Yok öyle bir arkadaşı. Bana bak, git bu işi hallet. Bir daha bu herif bu eve girmişsin, anladın mı?
Tamam, hallederiz, tamam.
Ne yapıyorsun sen burada?
Alara'ları görmeye gittim. Bir de baktım Gözde Hanım da orada. Siz ne yapıyorsunuz asıl?
İşimiz vardı.
İşiniz vardı. Ne iş?
Ben sana sonra anlatırım. Tamam.
Yok yok, şimdi anlat. Ya da sen anlat. Ha?
Ateş.
Ne?
Kemerini bağla.
Ben yardımcı olayım baba. Dün gece senin yeni tanıştığını söylediğin bu arkadaşın evinde ne işin vardı? Eğer annem gelmeseydi bunun hesabı dün gece sorulacaktı. Ama bugün ertelendi. Ha? Koşa koşa çıkıp buluşmalar sabah sabah. Gizli telefon görüşmeleri falan. Hı?
Gözde, sağa çek.
Ama Evren Bey.
Bey oldu.
Ateş, bak bilip bilmeden konuşuyorsun, mahcup olacaksın.
E anlatın da öğreneyim o zaman. Ben bilmek istiyorum. Anlatın o zaman bana.
Gözde sağa çek.
İn aşağı. Ateş, in aşağıya. Sen devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.